Demirciler Köyü'nde Mehmet Can'a ait odunlukta henüz bilinmeyen bir nedenden ötürü yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler evin yakınındaki samanlık, odunluk, depo ile garaja sıçradı. Yangını fark edenler tarafından yüz on iki acil yardım ekiplerine haber verildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tarafından yapılan müdahale ile yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında iki katlı evde hasar oluşurken samanlık, odunluk, depo ve garaj ile içerisinde bulunan otomobil yanarak kullanılmaz hale geldi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.